Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, şimdi bir takipçimizden bir mesaj gelmiş. Onun üzerine bu videoyu çekiyoruz. PawnHub diye e, bir yer varmış. Ee, sizin Bitcoin teminatı karşınız, karşılığında e, U S D T borç almanızı, nakit U S D T borç almanızı sağlayan bir yermiş. Burası nasıl diye bir soru geldi bize. Bir kısaca anlatalım istedik biz de. Ee, şimdi daha önce Binance'ın kripto loansından bahsetmiştik zaten. Bu aynı işlevi görüyor. Ee, şimdi PawnHub da bunu yapıyor ama sadece B T C ile veriyor. Ee, bildiğiniz gibi e, Ethereum'la da e, Binance veriyordu. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim size. Mesela biz burada bin dolarla işlem yapmak istesek e, bizden iki bin dolarlık bir teminat istiyor. Yani yüzde ellisini veriyor paramızın. Halbuki Binance'da ne kadarını veriyordu? Bakın yüzde altmış beşini veriyordu. Ee, daha fazla tutarda bir e, U S D T alabiliyorduk. Yani PawnHub bu açıdan bir avantajsızlık söz konusu zaten en başta. E, merak ettiğiniz için söylüyorum. E, Kripto Loans, yani Binance'ın Kripto Loans'ı ona göre çok daha avantajlı. Çünkü verdiğiniz Bitcoin'in yüzde altmış beşi kadar e, size şey yapıyor. Bu arada Kripto Loans nedir diye merak edenler için hemen şu an sağ üstte e, bir bilgilendirme işareti var. Ona tıklayıp izleyebilirsiniz. Onu da anlatmıştık. Bir ikincisi, biraz daha incelediğimizde size bu borcu, teminat karşınıza borcu, teminat veriyorsunuz bu arada dediğim gibi bin e, dolarlık bir teminat için iki bin dolarlık bir Bitcoin yatırmanız gerekiyor. Bu çok avantajsız Binance'a göre. E, işte ne diyor? otuz günde dokuz nokta doksan dolar faiz alıyor. Şimdi Binance'da bakalım aynı günde aynı şeye yedi nokta otuz iki dolar daha az bir faiz söz konusu. Ayrıyeten e, minimum otuz günlük yapabiliyorsunuz. Binance'da yedi gününe kadar yapabiliyorsunuz. E, ayrıyeten Pawnhub'da şöyle bir şey gördüm. Diyelim ki siz otuz günden önce kapatmak istiyorsunuz ama otuz günlük faizi her türlü sizden alıyor. Yine Binance'da öyle değil. E, vade sürenizden önce kapatmak isterseniz sadece günlük faizi ödüyorsunuz. E, bunun dışında gördüğünüz gibi e, faiz geri ödemelerinde size e, banka havalesiyle faiz ödemesi yaparsanız yüzde üç buçuk hizmet bedeli alıyor. Ee, onun dışında diyor ki size beş yüz doları Swift yaparken yurt dışında olduğu için Hong Kong merkezli bir yer. Sizden diyor yine bir e, bankaların aracı tahsilatlarını yine sizden alırım diyor. E, dolayısıyla sorunuza yine gelirsek e, PawnHub bu açıdan Binance'ın kripto loansının çok çok gerisinde bir yer. Çok çok avantajsız bir yer gibi gözüküyor. Dolayısıyla Binance gibi güvenilir bir yer varken e, açıkçası adını ilk kez duyduğum PawnHub gibi bir yerde e, teminat gösterip avantajsız bir şekilde U S D T almak e, bence mantıksız. E, yine arkadaşlar sorularınız olursa bize böyle ulaştırın. Bildiğimiz konular olursa e, sizinle e, Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışırız. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın. E, bu videonun altına yorum yapmayı unutmayın. E, ilerleyen videolarda görüşmek üzere diyorum.